Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin kaliteli ekiplerinden Rennes ile ligin dev ekibi PSG karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rennes, deplasman ekibi PSG'yi ağırlıyor. Ev sahibi Rennes oyun ve kadro olarak iyi ekiplerden birisi ve keyif veriyor. Deplasman ekibi PSG ise kadro olarak zayıfladı fakat bence 45 hafta sonra oyun olarak çok daha iyi bir yerde olacak. Bu mücadele özelinde ise ben oldukça zorlu bir mücadele bekliyorum. Her iki ekibin de savunmada işi oldukça zor olacaktır. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.